Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Videoyu hemen açtım çünkü İlknur bir türlü hazırlanamıyor.
Dur ben de kendimi buradan çekeceğim. Ekran kaydı yapıyorum.
Bugün İlknur'a kına süreceğiz inşallah.
Ben de bakayım anne.
Bu kınayı beraber hazırlamıştık. Videonun sonuna bu kınanın hazırlanışını, içine neler kattık, onları tekrardan paylaşacağım. Belki o videomu izlememiş olabilirsiniz. Şimdi ya poşeti sen dert yapma.
Poşeti getirmedim yine. Verdim olsun.
Ben tülbent falan sarayım diyorum saçına. Ama İlknur poşet istiyor.
Anne çok sert değil mi?
Çok mu sert? Yok yok değil.
Katı mı değil?
Sert mi arkadaşlar? Bence değil ya.
Kına.
Bismillahirrahmanirrahim deyip hadi bakalım sürelim.
Ay üstüme düşürme anne bismillah. Anne bırak kulaklarıma falan dikkat et.
Ne?
Kulaklarıma yani anlama.
Tamam. İlknur telefonuna dikkat et. Kameradan çıkarsa silemem ben bunu. Hem gözükmek istemiyorsun.
Ama kendimi çekiyordum. Bir de benim...
Evet. Evet gitti. Hı. Tövbe estağfurullah. Hı. Tamam. <laughs> Tamam olur o kadar.
Ya benim saçımın ucu da sarı ya.
Bu kınayı bir arkadaşım istedi. Kalırsa abla bana da bırak dedi ya, bakalım. Kalacak mı?
Anne üstüme döküyorsun.
Yapacak bir şey yok kızım.
O benim kınalı kızım.
He, öyle şarkı söyleyelim değil mi?
Gece uykusuzum.
Şey söyleyelim İlknur. Kınayı getir anne.
Abi mum getirseydik keşke. <laughs> Böyle aralardan böyle gidir anne. Ay bak üstümü döküyorsun anne.
Bir şey olmaz.
Tamam bak bana bir şey olmazsa ama yere gidiyor.
Olsun, alırız.
Üstünde şey var bunun.
Kurusun, hiç elleme.
Anne orada feuchtişe var mı?
Var.
Nerede?
Çok ileride.
Alsam gözükür müyüm videoda?
Evet.
Bak üstüme dökülüyor.
Çok mu katı acaba bu kına?
Bence katı.
Azıcık su mu sür, su mu döksem?
Evet.
Ay dökülüyor dökülüyor.
Bu dökülenler ne biliyor musun? İçine koyduğumuz malzeme var ya.
Tamam da ben kolum doluyor şimdi. Benim kınalı telefonum.
Ekran. Birazcık su koyup karıştırdım çünkü çok katıydı. Bir de içine koyduğumuz malzemeler şütük şütük oldu kızım.
Aa sen çiçeği almadın içinde.
Nan kalsın, zararı yok ki. Gelmiyor çiçek, dallı ya. Kulağına mı?
Bir de alnıma.
Dur sürdükten sonra şey yapayım. Dur bana dön.
Bir saniye.
Kucağına gitti kocaman.
Kucağına düştüm yavrum. Ocağına düştüm yavrum. Ay anne seni de çekiyordu değil mi?
Evet ama hızlandıracağız.
Ay! <laughs>
Böyle yukarı kaldırsana kafanı. Böyle.
Kucağına düştüm yavrum. İyi o zaman kendim çekeyim bunu. Aa!
Sil orayı.
Dur dur. Çok komik. Allah!
Hı, tamam.
Anne yüzüm.
Zoru bitti. Ön taraf zordu.
Oldum tam kınalı kuzu. Anne dur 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 dur.
Bir yan dönsene, burayı göremiyorum ben.
Dur dur.
Şütükler dökülüyor üstüne. Farkında mısın? Parça parça.
Şey mi o?
Rotebete. Tut omuzu. Kına çok oldu herhalde. Yemek yapmadık.
Ama kına sürdük. Sen ama hep kuru şeyler bak orada ıslak var, onu niye almıyorsun su?
Ne suyu kızım?
Bak kenarında su var onun. Dikkat et anne.
<laughs> Bakıyorsun bu video milyonlar izleniyor ha. Aa, bak burada hiç yok. Ay hep dökülüyor ya. Özür dilerim kızım ama.
Anne yüzüme de sür, maske yapalım ha. Cilt maskesi yapalım.
<laughs> Olur. Bir de arındırmak var. Saçından. Kameraya dikkat et.
Ya sen ucuna bile sürmedin daha. Benim de oldu artık.
Evet, buraları kim temizleyecek İlknur Hanım? Vallahi şişelerin üstü doldu.
Evet, biraz sakin nefes alsana. Ayırma, acıyor.
Mecbur kızım. Ayırmadan da olmuyor. Mesela bak öbür tarafa hiç sürmedim. Bura çok güzel oldu.
Ya diğer tarafa geç.
Öbür tarafa geçmem lazım. Anlıyor musun?
Hmm.
Şuralarını ufak ufak sil. Geliyorum ben. Evet, diğer değişikliği yaptım. Birazcık da buradan süreceğim. Vallahi arkadaşlar videoyu hızlandıracaktım. Hızlandıracağım mı? Hiç bilmiyorum. Bence hızlandırmayayım çünkü konuşma da var. Değil mi? İzleyebildiğiniz kadar izleyin.
Ben sürer miyim?
Hı.
Bilmiyorum.
Kolum doldu benim de.
Benim saçım doldu. Senin kolun dolsa olur.
<laughs> Sen bilerek yaptın ama. <laughs> Benim rahmetli annem bir de ne yapardı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kaşlarıma da sürerdi.
Aa, saçım.
Kaşlarıma da sürerdi İlknur.
Evet. Senin saçların ama. Benimki çok siyah. Seninki benimki gibi değil. Seninki açık.
Hı.
Kınayı getir anne. Ay acıdı. Ay çekiyor.
Çekiyor biliyorum kızım.
Benim saçlarım çok hassas. Hatırlıyor musun? Saçımı hani boyadıydım düğün için.
Kafanı kaldırsan esasını dökülmez. Ben buradan video yapıyorum. Sen de kendi <laughs> telefonundan yapıyorsun. Şimdi bu videoyu tekrar tekrar hep izleyeceğim gözüktün mü diye. Tamam. Oy, şimdi saracağım. Ama ilk öncelikle şu eldiveni çıkarmak istiyorum.
Ellerini çabuk yıka.
Hı hı.
Şu uca biraz daha koyayım. Bunu da arkadaşa göndereceğim kınayı.
Kınayı. Benim kınamda yoktu o.
Evet.
Şimdi kafama süren kınayı sürüyor.
Evet, bu mesaj sanaydı Sevgi. Ama bitti. Bakın bir elim tuttu.
Bakın benim halime.
Ama <laughs> diğer elime de süreceğim ben. İlknur poşet istedi. Sizden gelen yorumlarda da poşete sar dediniz. Benim rahmetli annem gazete yapardı. Bir de tülbent.
Anne niye öyle yapıyorsun? Öyle yapma.
Nasıl yapayım?
Çöp gibi geçir.
Vallahi de.
Evet.
Ben geçiririm, sen iste yeter ki.
Ondan sonra bağlı onu. Kurdale gibi önden.
Şöyle mi?
Ya.
Sen yap kızım.
Göremiyorum ki.
Düzelt alnını, ellerin bak gene video yapacak Allah'ım.
Dur.
İlknur video derdinde.
Annem kim?
Kameradan gözükmüyor, gözükmüyormuş. Tamam mı?
Dur.
Bağlayayım mı?
Dur anne.
<laughs>
Dur anne ya.
Altlara veriyorum. Saçının altına. Ha, sen mi bağlıyorsun?
Hayır, ben buradan ayarladım.
Tamam mı? Hı? Zaten bence bu akşam yıkansın İlknur. Bekleyeceğim mi bir gün?
Bilmem, belki sabah yıkarım.
Ben şimdi diğer elime de süreyim, eşit olsun arkadaşlar. Yoksa kötü gözüküyor. Evet. Büyük gün geldi. Sadece bir gün tuttuk. Öncesi ve sonrasında arkadaşlar buralar açık sarıydı. Şimdi daha yeni yıkadık. Bu şekil oldu. Kamerada tam gözükmüyor. Renk tam net değil. Tam gözükmüyor ama şöyle göstereyim. Ama güzel oldu. Memnun musun İlknur?
Çok.
Ama ben sanki pişman oldum. Çünkü biz biraz dün videoyu yaparken çok acele ettik ve her yeri, şuralar her yer kına olmuştu.
Evet. Batırdı. Şöyle elimi çıkarmadan hemen.
Saçımı sürdüm. Şeylerim doldu.
Evet, İlknur üzerine, evet, üzerini değiştirmeden vesaire.
Kulaklarım doldu.
Hadi ben üzerime eski şeyler giymiştim de. İlknur daha hazır değildi arkadaşlar. Biraz aceleye geldi ama bence güzel tuttu. Değil mi İlknur?
Evet.
İstediğin renk mi bu?
Evet.
Hem o kadar.
Bakalım yıkandıktan sonra, şu an sadece suyla şey yaptık. Yıkandıktan sonra acaba nasıl olacak?
Nein, nein, hiç fark etmiyor kızım.
Nasıl?
Fark etmiyor.
Mesela benim kalkülümde vardı şurada ucunda.
Evet, orayı gösteremiyorum. Ver bakayım kakülü.
Şurası ama pek boya olmadı. Şurada da.
O benim sürmeme de bağlı, biliyor musun?
Hmm.
O yüzden. Böyle yani bunu kınayı nasıl hazırladık arkadaşlar? O hazırlığı da ben bu konuşmamdan sonra izlersiniz. Kınamız güzeldi. Bir gün bekledi ve şimdi hemen yıkadık onu. Daha tutardım aslında. Ama arkadaşlar burada hem yağış var, hava yağmurlu. Hem soğuk hem de İlknur'un başı ağrımaya başlamıştı. O yüzden yıkamak zorunda kaldık ve bir gün yeterli. Değil mi İlknur senin için?
Evet.
Bir de kızım nasıl anlatayım, işe gittiği için, hemşire olduğu için de frayları, hani izinleri falan yok.
Yani Wochenende ya da hafta sonu da yapamazsın.
Hı hı.
Mesela cumadan sürüp pazar günü yıkayamazsın.
Evet. O yüzden bir gün tutmak zorunda kaldık. Bugün evdeydi. Yarın yine işbaşı inşallah Allah'ın izniyle. Kendisi yoğun bakım hemşiresi.
Şey.
3 var diye çalıştığı için o yüzden vakti olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu da yeterli ama İlknur istediği saç rengine ulaştı. Neyse, sizlere iyi seyirler. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Beğenileri de unutmayın arkadaşlar. Şimdi kınayı nasıl hazırladık onu seyredelim. İnşallah sizlere fikir olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalına hoş geldiniz. Yaklaştır kızım. Evet arkadaşlar, bugün değişik bir vlog olacak. Bu gördüğünüz şey tarhana diyecektim. Kına. Şöyle poşetlerin içindeydi.
Dur, çaydanlığa dikkat etmeyeyim yoksa ben gözükeceğim.
Yok yok, gözükmüyor. Böyle poşetlerden aldım. Bunlar Türkiye'den geldi.
Hayır, haçtan gelme ya.
Tamam işte, Türkiye'den dedemiz getirdi ama rahmetli ninenin babaannen haçtan getirdi.
Ama haçtan gelme kınaymış. Evet, devam yapabilirsin anne.
Evet, kameraya bir baktım çünkü İlknur kamerayı bugün çektiği için. Her neyse arkadaşlar, şimdi İlknur bu kınayı istedi. Şimdi ben bunu yoğuracağım.
Niye istedim?
Ama bu arkadaşlar erken yoğuruyorum. Bir 3 gün duracak. İlknur bunu niye istedi? Saçına süreceğiz İlknur'un inşallah. Saçını renkli istiyor. Kırmızı, kestane rengi değil mi? Mesela biraz uzak tut İlknur. Şu çay renginde. Değil mi?
Ya yok, şu bilerek bunu aldım.
Heh. Malzemelerimiz de arkadaşlar. Rote, İlknur söylesen anneciğim.
Rote Beete.
Rote Beete
Kırmızı turp mu oluyor?
herhalde. Kırmızı turp.
Baba? Kırmızı turp mu?
Turp.
Ya?
Yok hayır hayır değil. Unuttum ben şu an onun adını ama
Neyse, yorumlarda bekliyoruz.
aynen Rote Beete böyle Aldi'den aldım. Hazır kaynamış.
Bunlar top halindeydi.
Böyle yumuşaktı.
Bunlar top halindeydi böyle.
Hı hı.
Soyulmuş ve kaynamış. Ben de bunu paketin içinde ezdim.
Su hali, püre haline getirdim.
Aynen.
Burada bekletilmiş çayımız var.
3 günlük çay galiba.
<laughs> Ama bu sabah da çay demledik. Ben ilk önce taze çayla yapacağım.
Şalgam da kullanılmıyor mu?
İçerisine de bu neydi İlknur?
Yok yok, şalgam da kullanılmıyor mu?
Rosmarin.
Türkçesini ben bilmiyorum.
Baba, rosmarin Türkçe ne?
Kekik mi acaba?
Ne bileyim ya, sabahtan beri elinizde telefon kapat.
Rosmarin. Kekik mi acaba?
Bilmiyorum.
Olabilir.
Olabilir.
Bir de demlenmiş çay. Sıcak suda bekletecektik ama biz böyle çayın içine suda da beklettik ama tekrardan bu çayın içerisine koyduk. Şimdi yoğurayım ben en iyisi. Bakayım çok mu? Bismillah. Evet. Birazcık sıcak.
Soğuk çaydan dökeyim.
Yok. Dur. Sen bu tarifi nereden aldın İlknur? İnternetten bakarak değil mi hep alıyorsun?
Evet, internette ben Türkiye'den geldikten sonra TikTok'ta dün durmadan karşıma kına çıkıyordu. Böyle kıpkırmızı. Dedim tüh, keşke ben de alsaydım, saçıma sürseydim. Çünkü ben saçımı boyamak istiyordum zaten. Ama işte hangi renk ne yapacağımı bilmiyordum. Saçıma da boya sürüp tekrardan şey yapmak istemedim.
Boyamak istemedin.
Bozmak istemedim, evet.
Boyayla yakmak istemedin. Doğal yöntemlerle kına sürüp renklendirmek istiyorsun.
Aynen. Zaten saçım da düğünden kalma hafif boyalıydı, açık olduğu için.
Hı hı.
Dedim kırmızı kınayı da üstüne sürsem tam istediğim renk olur.
Diye düşündün. Şimdi şunun ismini İlknur Türkçesine bakarız.
Dur ben şimdi hemen Google'den bakıyorum.
Hemen bak bir.
Ne o?
Rosmarin.
Rosmarin mi, rosmarin mi neydir? Şimdi şunu da atayım da şu şekil yoğurdum. İlknur çekiyor mu kamera burayı?
Hı?
Ama buna bir makas verseydin.
Şurada.
Biberiye.
Biberiye. He. İlknur bir makas verir misin?
Şunu kapatmam lazım o zaman. Evet. Evet, şimdi Türkçesine baktık.
Rote Bete'nin bunun Türkçesi pancar köküymüş. Biraz uzak tut kızım. Güzel gözüksün. Hepsini koyuyorum.
Koy. Oros 500.
Kaç gram? 500 gram mı?
O çayın içinde konan rosmarinin Türkçesi biberiye.
Biberiye. Ay.
Neden ya?
Ama bilmiyorum, inşallah halıya gitmemiştir.
Nerelere gitti?
Oraya gitti.
Yok yok, tamam. Çok şey kokuyor ama. Böyle ekşi değil de. Ay nasıl kırmızı yaptı masayı.
İşte inşallah diyorum ya, halıya gitmemiştir.
Yok yok.
Ya aslında içine yumurta da kırılıyor.
Benim rahmetli annem yumurta koyardı. Bir de yağ koyardı sanırsam.
Bu sucuk, pastırma içinde güzel olur.
Zeytin. Evet.
Valla ben de iş yerinde anlattım. Herkes diyor ki ne tam diyor Koch Rezept oldu. Mayonez de sıkıyorlar.
Yok canım.
Tabii.
O zaman mayonez yerine dediğim gibi zeytinyağı.
Ya.
Hem saça bakım yapıyor.
Şey gibi koktu.
Hı.
Doğru.
Bilmiyorum.
Şu çayı boşuna bekletmişim ben. Saklamışım.
Bakarız.
Şimdiki yok yok yeter.
Şu çayı dökeyim.
Bu taze çay yeterli. Evet.
Genelkurmay Başkanı.
Şu elime geldi ya.
Benziyor da.
Şimdi burası da hep gözüme çarpıyor. En iyisi sileyim.
Ya o değil ülke başkanı, Yılmaz Genelkurmay Başkanı gibi.
Değil mi?
Ha.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Bunu ama saçıma 2-3 gün sonra anca sürebileceğim.
Evet, 2-3 gün
Hani şu an evde kalmadığım için ben aynen hem evde, aynen koluna dikkat, bak burası da olacak.
mayalandıracağım ben bunu. Neresi?
Şurada vardı, koluna geliyordu.
Olsun, bir şey olmaz. Benim önemli değil. Ben evdeyim. Senin eline değmesin. Sıvı mı yapsam biraz?
Ya.
Ha bu o tamam.
Rahat sürmek için değil mi?
Aynen.
Çekti haberini.
Dediğim gibi anca çarşamba sabahı, şu an pazar saat 1 bugün.
Doğru. Öyle deyince hatırladım.
Hı.
Ben de şimdi 2 gün nöbet <laughs>
Ay. Olur kızım.
Pazar yok. 2 gün nöbette olduğum için çarşamba sabahı eve geliyorum.
Çarşamba süreceğim.
Çarşamba sabahı sürmek istiyorum gelir gelmez. Perşembe akşamı da yıkayacağım. Çünkü cuma sabah çalışıyorum yine.
Bakalım nasıl olacak. Ama inşallah doğru yapıyorumdur İlknur.
İnşallah.
Niye?
Ne bileyim. Hani acaba şu rote bete'yi sonradan mı koysaydım? Biraz sıvı mı yapacağım? Benim rahmetli annem benim saçıma da sürerdi ama ben hiç hatırlamıyorum.
Ben bir kere, yok iki kere.
Çocuktum.
İki kere sürmüştün sen bana.
Bir kere.
İki kere.
İki kere mi sürüldü?
Evet. Bir kere, yok üç kere, iki üç kere sürüldü.
Yok kızım, ben bir kere hatırlıyorum. Hatta hastalanmıştın.
Hayır bir o işte en son, ondan sonra bir de ben tövbe etmiştim.
Bir daha sürmeyeceğim demiştin.
Evet. Ama ondan önce sürmüştüm her sene peş peşe iki üç kere.
Evet. Şöyle elime bir değdireceğim. Bakalım güzel tutuyor mu?
Ben de istiyorum böyle elime mustar falan yapayım ama bir de avucuma. Ama hastanede yasaktır diye düşünüyorum.
Evet. Senin kınanda bile sadece avuç içine sürüldü.
Aynen, benim kınamda bile sadece bu ortasında vardı.
Evet. Çünkü hastanede yasak burada kına sürmek. Almanlar kötü diyormuş. Yani kötü değil de
Ya pislik zannediyorlar ilk görüşte.
ben de hastalık diye biliyorum.
Sonra aynen, yok ilk önce pislik zannediyorlar. Sonra hastalık zannediyorlar. Sonra şey zannediyorlar.
Tövbe tövbe.
Sen hastasın ki bunu sürdün. Seni temizlesin diye.
Hı hı. Aynen. Hı, tamam kızım.
Kapatayım mı?
Yoğruldu. Yoğruldu bu. İçinde küçük küçük parçalar var. Onlar da rote bete'ler.
Rote Beete.
Onları ben böyle elimde hep ezeyim.
Aynen, ben zaten dediğim gibi ben paketinde kendim ezmeye çalışmıştım zaten.
Evet. Ama küçük küçük top halinde yine var.
Bakalım kınana.
Birazcık tuttu sanki.
Yani sanki kırmızı oldu bile.
Hmm, çok az.
Evet.
Adam kafayı yedi.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Şimdi sen kapat, durdur.
Ben de diyorum ki acaba şu yaprakları da içine koysak mı? Olmaz mı?
Ne olacak sonra?
Hani onu çeksin diye diyorum. Sonra süreceğimiz zaman çıkarırız.
Koyarız. Önce bir böyle.
Hı.
Böyle yoğurayım mı onu?
Yani. Ya bu rosemary neydi Türkçesi, biberiye değil mi?
Biberiye.
Bilmiyorum hangi memleketin bir güzellik sırrıymış bu. 100 yıllık bir sırmış.
Hmm.
Saç dökümüne karşı birebirmiş. Bunu suda kaynatıp bekletiyorsun. Sonra şişeye doldurup fıs fıs şişesine.
Saçına püskürtüyor.
Aynen kafana püskürtüyorsun. Hem parlak yapıyor hem kalın yapıyor hem saçını dolgunlaştırıyormuş.
Hı hı. Doğrudur. Sıvılığı yeter herhalde İlknur.
Bence de.
Hani rahat bir şekilde sürerim ya da biraz daha mı su döksem?
Yani sanki.
Sanki durdukça koyulaşacak gibime geliyor.
Evet.
Şey olacak ya.
Bekleteceğiz.
Mayalanacak aynen. Hani rahat sürülsün.
Bence sür, evet, dökelim yani, bir şey olmaz.
Tam bu kadar da yeter, çok cıvık olmasın yoksa saçında da durmaz.
Aynen zaten. Sen önceden bunu saçıma sürdüğünde kafama gazete koyuyordun.
Hı. Islaklığı emsin diye, çeksin diye.
Ama şimdi de ben sadece poşet geçireceğim.
Poşet nemli yapıyor ama işte.
Ama daha iyi değil mi?
Kurutmuyor ama. Saçın hep ıslak olur. Esasında kuruması lazım. Nereyi çekiyorsun kızım?
Duvarı.
Nereyi çektin?
<laughs>
Aynı baban gibisin işte. Ben yani kamerayı görmeden anlayabiliyorum nereyi çektiğini.
Profesörsün artık.
Bilmiyorum, poşet koyduk mu şey olur, buhar olur, nemli tutar, kurutmaz.
Ben şey de düşünmüşüm. Yani mesela kuaföre gidersin ve saçına boyarsın, o zaman da poşet geçiriyorsun.
O boya ama. Bunun kuruması lazım. Elinde de kına kuruyor.
O zaman biraz daha mı sıvı yapalım? Çünkü şimdi 2 gün bekleteceğiz.
Hayır hayır, saçını tutmaz yoksa. Sonradan yine ekleyip yoğurabilirim ben onu.
O zaman bu çay yine de kalsın.
Nane onu dökeriz. Günlük çay demleniyor. Gerek yok, boşuna sakladım.
İyi, tamam. O zaman biz çarşamba günü görüşürüz.
Yani.
Olmadı.
Evet. Büyük gün geldi. Sadece bir gün tuttuk. Öncesi ve sonrasında arkadaşlar buralar açık sarıydı. Şimdi daha yeni yıkadık. Bu şekil oldu. Kamerada tam gözükmüyor. Renk tam net değil. Tam gözükmüyor ama şöyle göstereyim. Ama güzel oldu. Memnun musun İlknur?
Çok.
Ama ben sanki pişman oldum.
Niye?
Çünkü biz biraz dün videoyu yaparken çok acele ettik ve her yeri, şuralar her yer kına olmuştu.
Evet. Oturduk. Şöyle elimi çıkarmadan hemen saçımı sürdüm. Elim doldu.
Evet, İlknur üzerine, evet, üzerini değiştirmeden vesaire.
Kulaklarım doldu.
Hadi ben üzerime eski şeyler giymiştim de. İlknur daha hazır değildi arkadaşlar. Biraz aceleye geldi ama bence güzel tuttu. Değil mi İlknur?
Evet.
İstediğin renk mi bu?
Evet.
Hem o kadar.
Bakalım yıkandıktan sonra, şu an sadece suyla şey yaptık. Yıkandıktan sonra acaba nasıl olacak?
Nein, nein, hiç fark etmiyor kızım.
Nasıl?
Fark etmiyor.
Mesela benim kalpimde vardı şurada ucunda.
Evet, orayı gösteremiyorum. Ver bakayım kakülü.
Şurası ama pek boya olmadı. Şurada da.
O benim sürmeme de bağlı, biliyor musun?
Hmm.
O yüzden. Böyle yani bunu kınayı nasıl hazırladık arkadaşlar? O hazırlığı da ben bu konuşmamdan sonra izlersiniz. Kınamız güzeldi. Bir gün bekledi ve şimdi hemen yıkadık onu. Daha tutardım aslında. Ama arkadaşlar burada hem yağış var, hava yağmurlu. Hem soğuk hem de İlknur'un başı ağrımaya başlamıştı. O yüzden yıkamak zorunda kaldık ve bir gün yeterli. Değil mi İlknur senin için?
Evet.
Bir de kızım nasıl anlatayım, işe gittiği için, hemşire olduğu için de frayları, hani izinleri falan yok.
Yani Wochenende ya da hafta sonunda yapamazsın.
Hı hı.
Mesela cumadan sürüp pazar günü yıkayamazsın.
Evet. O yüzden bir gün tutmak zorunda kaldık. Bugün evdeydi. Yarın yine işbaşı inşallah Allah'ın izniyle. Kendisi yoğun bakım hemşiresi. 3 şık yani 3 var diye çalıştığı için o yüzden vakti olmuyor.
Şey.
Neyse arkadaşlar, bu da yeterli ama İlknur istediği saç rengine ulaştı. Neyse, sizlere iyi seyirler. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Beğenileri de unutmayın arkadaşlar. Şimdi kınayı nasıl hazırladık onu seyredelim. İnşallah sizlere fikir olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.